Çallana gel yanıma. Baba dedim, ana dedim, çallana çallana gel yanıma.
Başkasını söyle. Haberin var mı?
Hakkı neyi?
Haberin var mı?
Haberin var mı?
Saçlarından bir tel aldım.
Haberim var mı? Yoktur.
Saçlarından bir tel aldım.
Çantamdan bir şey aldım. Haberim var mı? Yoktur. Elim, bak ne?
Arsız bela.
Atep bela, eşim olmuş. Allama yaş.
Hayır yemem yok o değil.
Sallana sallanayı söyle.
Çallana çallana gel yanıma. Baba dedim, ana dedim, çallana çallana gel yanıma.
Hayati tespih yapmışım.
Ankaralı'yı da söyle.
Antılarım pazarda, büklüm büklüm yollarla. Deşemen can donduruyorum ha, büklüm büklüm yollarla. Açayım.
Caddede gezer.
Caddede yedek, eşya yedek, hepine vurma adamı deleterim. Açayım.
Bir de bir kız için.
Basit için üç çiçeği, ulan mı acım yaş. Açayım.
Başka sallana sal.
Bir taş olan.
Çal. Onu söyledim.
Bir taş olanı söyle.
Bir taş olan beni dele, hop beni. Oy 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 oy.
Elini böyle et. Elini böyle.
Bak ne?
Bir taş olan mı söylerken elini böyle.
Bir taş olan beni dele, hop beni. Oy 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 oy. Bakayım.